Merhaba, adım Ayşegül, soyadım Çakır, 17 yaşındayım. Kadıköy Ahmet Sani Gezi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık olarak da 3 senedir vakfın Lise Genç Akademi programına katılıyorum. Burayla tanışma hikayem de birazcık vakfın ve bu programın bende ne ifade ettiğini anlatma açısından yararlı olabilir diye düşünüyorum. Ben aslında küçüklüğümden beri burayı biliyorum ya da daha öncesinde de geldiğim olmuştu. Buradaki etkinlikler, aktiviteler veya buradaki sıcak ortam aslında beni en başından beri kendisine çekiyordu ve ben çok daha öncesinde de farklı programlara, farklı etkinliklere katılmıştım. Böyle bir program olduğunu öğrendiğimde de neden katılmıyorum dedim. Katılmanın bana faydalı olabileceğini düşündüm. Çünkü açıkçası vaktimi çok fazla boş geçirmeyi sevmiyorum. Bunun için de bu boşluğu güzel doldurabileceğim, bana sosyal anlamda, kültürel anlamda bir şeyler katabilecek, yeni konular öğrenebileceğim ve yeni konular öğrenirken de kendimi geliştirebileceğim bir alan olmasını istedim. Bundan dolayı da hani vakfın hem program aralıkları, işte saatleri olsun, günleri olsun ya da bizi sıkmadan bize bir şeyler katma çabası olsun beni etkiledi ve buraya katılmak istedim. Genç Akademi'de öncelikli hedefimiz aslında öncelikli olarak hedeflenen şey eğitim. Bu eğitim içinde aslında çok çeşitli şeyler gördük bu sene içerisinde de, bundan önceki senelerde de. Eğitim başlığı altında işte farklı İslam coğrafyalarıyla alakalı bilgiler edinmek başta olmak üzere ya da farklı bizi geliştirecek kültürel alanlarda bilgiler edinmek başta olmak üzere çeşitli faaliyetler gerçekleştirdik. İşte kitap okuma grupları oluşturduk ve bu gruplar sayesinde aslında daha önce öğrenmediğimiz ya da daha önce üzerine düşünme fırsatı bulmadığımız şeyler hakkında bize benzeyen ya da beraber anlaşabildiğimiz, ortak noktalar oluşturabildiğimiz arkadaşlarla beraber bu kitapları tahlil etme imkanı bulduk. Ya da farklı konular üzerine birazcık daha bizim düşünce sistemimizi geliştirecek konular üzerine konuşma imkanı bulduk. Aynı zamanda bu eğitimsel kısmının yanında daha sosyal, daha bizi sıkmayacak, aslında eğitimin sadece işte dört duvar arasına sıkıştırılamayacak bir şey olduğunu bize anlatma çabasında olan çeşitli etkinliklere de katıldık. Çeşitli etkinlikler, faaliyetler de yaptık. Bizimle gerçekten hani ilgilenirken bizim tek bir alanda kalmamızı istemiyorlar ve bununla alakalı olarak da çok çeşitli geziler düzenledik ya da bunun haricinde işte kamp faaliyetlerimiz oldu. Bu kamplar sayesinde hem arkadaşlarımızla ilişkilerimiz pekişti. Açıkçası burada gerçekten çok fazla yeni arkadaşla tanıştım ve tanıştığım arkadaşlarımla da işte vakıf haricinde de veya bu program dışında da görüşmeye devam ettim. Çünkü bana çok fazla şey kattılar ya da ben de onlardan çok fazla şey öğrendim. Güzel bir alışverişimiz, etkileşimimiz oldu. Bu şekilde hem yeni arkadaşlar edinebileceğim çeşitli dış mekan aktiviteleri veya çeşitli faaliyetler içerisinde bulunduk. Hem de aynı zamanda ilk başta anlattığım eğitim kısmı güzel geçmiş oldu. Lise Bir öğrencinin kendini geliştirmek için bulabileceği belki en uygun zamanlardan bir tanesi. Çünkü üniversitenin kendine göre bir yoğunluğu oluyor veya ortaokul gibi bir dönemde de birazcık daha çocuk boyutunda oluyorsunuz. Ama lise tamamen insanın kendi fikir yapısının şekillenmeye başladığı bir dönem. Ve böyle bir dönemde aslında hani vaktimizi hepimizin yaptığı gibi boş şeylerle geçirmektense ya da birazcık daha kendi istediğimiz şeylere yönelebileceğimiz bir alan oluşturabilmesi açısından bence çok değerli. Birincisi çok güzel arkadaşlıklar edinebiliyoruz ve beraber ortak bir paydada buluşabileceğimiz insanlarla tanışıyoruz. İkincisi hem eğitim anlamında hem sosyokültürel açıdan hem çeşitli faaliyetlerle bizim aslında gelişimimize gerçekten katkı sağlayabilecek olan şeyler sunuyorlar. Bence bu gerçekten tercih edilmesi noktasında önemli bir husus. Aynı zamanda belli bir burs programı da oluyor. Yani eğitim faaliyetlerinin yanı sıra bize verilen destekle de birazcık daha bu konuda kendimizi geliştirebilmiş oluyoruz.